Arsenal'li Yıldız'ın Galatasaray'a transfer olacağı iddia edildi. İngiltere Premier Lig'de forma giyen Mısırlı futbolcunun sezon sonu Süper Lig'e geri döneceği gündeme geldi. İngiliz basını Mikel Arteta'nın gelecek sezonda takımda düşünmediği yirmi sekiz yaşındaki futbolcunun Galatasaray'a imza atacağını ileri sürdü. Elneny geçtiğimiz sezonu kiralık olarak Beşiktaş'ta geçirmişti. Şimdilerde Arsenal'de futbol hayatını sürdüren Beşiktaş'ın eski futbolcusu Muhammed Elneny ile ilgili bomba bir iddia ortaya atıldı. İngiliz basınından The Sun'ın haberine göre Arsenal Teknik Direktörü Mikel Arteta, gelecek sezon planları arasında Mısırlı yıldız futbolcuyu düşünmüyor. İngiliz kulübünde kalmak isteyen Elneny'nin sezon sonu Galatasaray'a transfer olacağı ileri sürüldü. Haberde Elneny'nin menajerinin açıklamalarına da yer verilirken oyuncunun temsilcisi konuyla ilgili "Elneny Arsenal'le olan sözleşmesini yenileyecek. Galatasaray'a ya da Türkiye'ye gitmeyecek. Elneny ayrılmayı hiç düşünmedi. Arsenal'den memnun" ifadelerini kullandı. Muhammed Elneny de geçtiğimiz günlerde kulübüne olan bağlılığını "Ben her zaman Arsenal'e sadığım ve eğer Arsenal bana yeni bir sözleşme imzala derse elbette bunu yapmaktan memnuniyet duyarım" sözleriyle dile getirmişti. yirmi sekiz yaşındaki futbolcu geçtiğimiz sezonu kiralık olarak Beşiktaş'ta geçirmişti. Kaynak Fanatik. Galatasaray paylaşılamıyor. UEFA Başkanı Alexander Ceferin, Avrupa Süper Ligi'nin kurulmasıyla futbolda büyük kriz yaşandığı bu dönemde bu kaos bizi daha güçlü yapacak, futbolu daha güçlü kılacak, hep birlikte çözüm bulacağımızdan şüphem yok açıklamasında bulundu. Ceferin'in konuşmasında UEFA organizasyonlarının Atalanta, Glasgow Rangers, Dinamo Zagreb ve Galatasaray'a ihtiyacı var sözü dikkat çekti. Bilindiği üzere son zamanlarda Galatasaray'ın adı sık sık Avrupa Süper Ligi ile anılıyor. Galatasaray'ın Avrupa Süper Ligi organizasyonuna katılması UEFA cephesini de korkutuyor. UEFA Başkanı Alexander Ceferin Avrupa futbolunun geleceğiyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Futbolun yaşanan kaostan daha güçlü çıkacağını savunan Ceferin, UEFA organizasyonlarının Galatasaray'ın da içinde bulunduğu Avrupa kulüplerine ihtiyacı olduğunu vurguladı. UEFA Başkanı'nın açıklamaları tam olarak şu şekildeydi. Bu kaos bizi daha güçlü yapacak, futbolu daha güçlü kılacak, hep birlikte çözüm bulacağımızdan şüphem yok. UEFA organizasyonlarının Atalanta, Rangers, Dinamo Zagreb ve Galatasaray'a ihtiyacı var. Herkesin bir şansı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Hayalleri canlı tutmamız gerek. Şu anki büyük kulüpler geçmişte büyük kulüp değildi. Bencillik dayanışmanın yerini aldı. Para zaferden, açgözlülük ise sadakatten daha önemli hale geldi. Finansal fair play'i kaldırmayı planladığımız yönünde haberler okudum. Böyle bir şey olmayacak ancak sistemi yeni düzene uyarlamamız gerekiyor.
Bu meydan okumalara karşı dik duracağız. Bu krizden eskisinden olduğumuzdan daha güçlü çıkacağız. Bazıları için taraftarlar müşteriye, ligler ise ürüne dönüştü. Avrupa Süper Ligi projesiyle çok büyük bir hata yaptınız. Fikrinizi değiştirmek için hala zamanınız var. Herkes hata yapar şeklinde açıklamalarda bulundu. Kaynak Fanatik. Galatasaray'dan Kolarov harekatı. Önümüzdeki sezonun transfer çalışmaları kapsamında Marcelo Saracchi'nin yerine sol bek arayışlarındaki Galatasaray'ın Inter forması giyen Alexander Kolarov için yakın çevresiyle temasa geçtiği belirtildi. Yeni sezon transfer çalışmalarına başlayan Galatasaray'da öncelik Marcelo Saracchi'nin kiralık sözleşmesinin bitecek olması nedeniyle sol bek pozisyonu. Sol kanat için Patrick Van Aanholt, Ezgjan Alioski gibi isimler gündeme gelmişken son iddia İtalya'dan Inter'in tecrübeli ismi Alexander Kolarov oldu. La Gazzetta dello Sport'a göre sezon sonu sözleşmesi bitecek Kolarov için Galatasaray temaslara başladı. Oyuncunun yakın çevresiyle iletişime geçtiği belirtildi. Sezon başında bir buçuk milyon euro bonservis bedeliyle Roma'dan transfer edilen otuz beş yaşındaki sol bekin sözleşmesi sezon sonunda biterken bir senelik uzatma opsiyonu bulunuyor. Fakat Inter'in bu opsiyonu kullanmayacağı ve Sırp yıldızın serbest kalacağı belirtildi. Bu sezon Inter formasıyla İtalya Serie A'da sadece yedi maça çıkabilen Kolarov hücum anlamında bir asistlik katkı sağladı. Ancak Galatasaray taraftarı yaşlı isimlerden bıkmış durumda ve bu transferin de gerçekleşmesini istemiyor. Kaynak Fanatik. Galatasaray'da son dakika transfer gelişmesi. Evander Ferreira için görüşmeler başladı. Sarı Kırmızılar sezon başında UEFA anlaşması nedeniyle alamadığı Brezilyalı on numarayı bu kez bitirmek istiyor. Yönetim, Midtjylland kulübüne istek mektubu göndererek Evander Ferreira için resmi temas sağladı. Şok bir kararla Yunus Belhanda'nın sözleşmesini fesheden Galatasaray'da yeni sezon için gözler on numara transferine çevrildi. Teknik direktör Fatih Terim ve scout ekibi bu konuda çalışmalarını çok titiz bir şekilde sürdürürken listenin ilk sırasındaki isim belli oldu. Cimbom'un hedefi Danimarka ekibi Midtjylland'da forma giyen Evander Ferreira. Sezon başında da scout ekibinin önerisiyle gündeme gelen Brezilyalı yıldızın transferi gerçekleşmemişti. Transferin önünde engel oluşturan UEFA anlaşmasının sezon sonu bitecek olmasını fırsat bilen Galatasaray, yirmi iki yaşındaki futbolcu için yeniden harekete geçti. Ayrıca yönetim resmi temas sağladı. Alınan bilgilere göre Sarı Kırmızılar Midtjylland'a istek mektubu gönderdi. Yönetim bu sezon yirmi dokuz maçta üç gol atıp üç asist yapan Evander için altı milyon euroyu gözden çıkarmış durumda. Evander bu sezon yirmi dokuz resmi maçta forma giydi. Kaynak Takvim.
Falcao Inter Miami'ye gidecek. Galatasaraylı Marcelo Saracchi sarı kırmızılı kulüpten ayrılacağı konuşulan Radamel Falcao'nun yeni adresini açıkladı. Arjantin basınına konuşan Uruguaylı futbolcu, Falcao'nun önümüzdeki sezon A B D ekibi Inter Miami'de forma giyeceğini işaret etti. Kolombiyalı yıldızın adı devre arasında da A B D ekibiyle anılmış ancak transfer gerçekleşmemişti. Galatasaray'ın Uruguaylı sol beki Marcelo Saracchi, takım arkadaşı Radamel Falcao'nun sarı kırmızılı kulüpteki geleceğiyle ilgili konuştu. Arjantin basınından Ole'ye açıklamada bulunan Saracchi, Falcao Arjantin'e geri dönmeyecek. Eski kulübü River Plate'in maçlarını takip ediyor. Ama River'a dönmeyi düşünmüyor. Önümüzdeki sezon onun M L S ekibi Inter Miami'ye gidebileceğini söyleyebilirim, diyerek yıldız futbolcunun futbol hayatına Amerika'da devam edebileceğinin sinyalini verdi. otuz beş yaşındaki Kolombiyalı yıldızın adı özellikle devre arası transfer döneminde David Beckham'ın sahibi olduğu Inter Miami ile anılmış ancak transfer gerçekleşmemişti. Kaynak Fanatik. Galatasaray'ın yeni başkanı Fatih Terim. Galatasaray'da başkanlık seçimine kısa bir süre kala kulislerde Fatih Terim'in adı anılmaya başlandı. Teknik direktörlüğünde UEFA Kupası zaferi ve sekiz lig şampiyonluğu kazanan Fatih Terim'in bir diğer hayalinin Galatasaray'da başkanlık olduğu biliniyor. Bazı genel kurul üyeleri bu konuda tecrübeli hocaya adaylığı konusunda baskı yapmaya başladı. Bu isimlerin başında gelen Ahmet Yücel'in Terim'le görüşmelere başladığı öğrenildi. İki isim arasından tek bir aday çıkacak. Başkanlık görevine gelirse Fatih Terim'in Sportif A Ş'nin başına geçeceği ve futbolun tek patronu olacağı ileri sürüldü. Terim başkanlık adaylığını açıklarsa listesinde Ahmet Yüce ile N E F Yönetim Kurulu Başkanı Erden Timur'un da yer alacağı öğrenildi. Yakın çevresine bu konuda kararsız olduğunu belirten Fatih Terim'in somut adım atması halinde çalışmaların hız kazanacağı ifade edildi. Ayrıca konuya ilişkin A Spor yorumcusu Haldun Domaç, Fatih Terim iki bin yirmi üç yılında Galatasaray başkanlığını düşünüyor ifadelerini kullanmıştı. Fatih Terim ise on iki Ekim iki bin yirmi tarihinde yayıncı bir kuruluşa verdiği röportajda başkanlık düşüncesiyle ilgili gelen soruya, altyapı, öz kaynak önemli ama altyapıdan önce üst yapılara bakmak lazım. Büyük resme baktığınızda kulüplerin kapısına kilit vurulması gerektiği çok açık. Diğer kulüpler farklıdır ama benim açımdan Galatasaray'ın durumu kabul edilir gibi değil. Bu laflardan da yakıştırmalar yapılacaktır başkanlıkla ilgili. Bir kez daha açık olarak ifade edeyim, böyle bir düşüncem yok cevabını vermişti. Ancak Terim başkanlığı isterse tüm camianın destekleyeceği şimdiden ortaya çıkmış oldu. Yeni seçimlerle birlikte Aslan'ın yeni başkanı uzun zamandır beklendiği gibi Fatih Terim olabilir.
Galatasaray'ın yıldızına İtalya'dan teklif. Galatasaray'dan Ocak ayı transfer döneminde West Bromwich Albion'a kiralanan ve gösterdiği performansla beğeni toplayan Mbaye Diagne, İtalyan basınına konuştu. Kariyeriyle ilgili açıklamalarda bulunan Diagne, İtalyan kulüplerinden teklifler aldığını itiraf etti. Bonservisi Galatasaray'da bulunan ve İngiliz ekibi West Bromwich Albion'da kiralık olarak forma giyen Senegalli futbolcu Diagne, kariyeriyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. İtalyan basınından Calcio Mercato'ya konuşan Diagne, İngiltere Premier Lig'de sert futbol var. Ancak alışmakta zorluk çekmedim. Daima kendini hazır tutmalısın ve koşmalısın. West Bromwich'te bir yıl daha kalırsam sorun olmaz. Sonrasına bakarız, dedi. iki bin on üç iki bin on beş yılları arasında Juventus forması giyen Senegalli futbolcu bir gün İtalya'ya dönmek istediğini dile getirdi ve Juve için bir daha yerim olmayacağını biliyordum. Seviye gerçekten çok yüksekti ve o yüzden şansımı kaçırmak istemedim. Er ya da geç İtalya'ya teşekkür etmek için geri dönmek istiyorum. Birçok arkadaşımı orada bıraktım. İtalya futbolun benim için bir şey olabileceğini anlamaya başladığım yer ifadelerini kullandı. Mbaye Diagne röportajının sonunda Serie A'dan bazı teklifler aldığını ancak gelen tekliflere ikna olmadığını dile getirdi. Kaynak Fanatik.